Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Türkiye Karate Federasyonu işbirliğiyle düzenlenen Uluslararası Karate bir Series A müsabakaları Şehit Polis Recep Topaloğlu Spor Salonu'nda yapıldı. Uluslararası Karate bir Series A müsabakalarına yetmiş beş ülkeden bin altmış beş sporcu katıldı. üç gün süren Uluslararası Karate bir Series A müsabakalarına sporcular kendi kategorilerinde dereceye girmek için kıyasıya mücadele etti. Uluslararası Karate bir Series A müsabakalarında başarılı olan sporculara madalya ve kupaları protokol üyeleri tarafından takdim edildi.